Bitmiştir. Herkese eşit aga. Sağlık sistemini iyileştirdiysek böyle. Bakıyorum. Var mı halkımın istediği bir şey? Hatta size bir güzellik yapayım gençler. Nerede uyuşturucu madde? Nerede? Narkotik nerede ya? Burada değil miydi? Bu tarafta mı acaba? Hangisinde narkotik ya? Şurada da olabilir. Nerede olan narkotik? Allah Allah, bulamadım. Suç şurada. Ha, narkotikler. Aa, yapamıyorum. Aa. Neyse dur. Bir sonraki tur biriktireyim. Çocuk işçiliği suç saydım. Çocukları çalıştıranın anasını sikerim. Suç lan çocuk işçi çalıştırmak. Hastaneler aşırı kalabalık problemi çözüldü. Artık hastaneler kalabalık değil. Sıra beklemiyorsunuz. Dosya taşımanıza gerek yok. Babanız öldüğünde asla rehin tutmuyoruz cesedini. Hı hı. Teşekkür ederim. Nerede iğne fotoğrafı? Heh, narkotikler. Arkadaşlar bunu daha önce de yapmıştık biz yönetici olarak. Hem devletin para kazanması hem kontrol altında tutması için uyuşturucu kullanımını. E, halkın çamaşır suyu yerine ciddi bir şey, yani istediğini tüketmesi için, devletin de bunun üzerinden vergiyle para kazanması için ee, esrarı yasallaştırıyorum. Gidip böyle merdiven altından çamaşır suyu, bok, püsür içmeyin. Gelin eczaneden alın, gidin için ne içeceksiniz. Kimyasalla ama sonuna kadar mücadele ediyoruz. Kimyasal uyuşturucuya kesinlikle izin yok. Bu arada bu bir e, oyundur arkadaşlar. Lütfen uyuşturucu kullanmayınız. Uyuşturucu sağlığınıza zararlıdır. Sizlere de çok kötü zararlar verir. Hayatınızın anasını siker. Teşekkür ederim. Uyuşturucu içmeyin. Benim dememle eğer uyuşturucu içeceğinizi düşünüyorsanız da yorganınızla kendinizin böyle yüzünüze bastırın yorgan. <laughs> Hayır. Evet. Devam. Gençlerle aramız iyileşti. Güzel. Bilim yatırımını fullledik. Var mı başka bir şey? Yürütme sınırı. Bunu da arttırabiliriz aslında ya. Toki moki geç bunları ya. Millet ne yapsın Toki'yi özelse. Geri dönüşüme destek veriyoruz. Çevrenin temizliği için. Teşekkürler, bu kadar. Çöp grevi mi? Evet, anketlere bir bakıyorum. Hı hı. yüzde seksen altı. Hı hı. Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. <clears throat> Şuradan İğne değişim programını ee, şeye sokuyorum. Muhafazakarlar bunu kolaylaştırıcı olarak düşünebilir ancak liberaller bunu uzun vadede uyuşturucu kullanımıyla mücadele için iyi bir yol görüyor. Aynen öyle amına koyayım, yapmaz. Elektrikli arabalar girişimine başlıyoruz. Petrol kullanmayın. Devletiniz size destek versin. Vergide indirim yapsın. Gidin elektrikli araba alın diye desteğimizi de şu an an itibariyle meclisten geçirmiş bulunuyoruz. Çöp grevi. Çöp toplama işçileri ücret konusunda anlaşmazlık nedeniyle grevdeler. Çöpler sokaklarda yığılmaya başlıyor ve insanlar... Aa, bu yaşandı. Anlaşılır bir şekilde sinirleniyor. Grev yasal ancak sağlık sorunları ve yorum yapmanız için baskı var. Grevleri destekleyebilirsin. Bu insanlar haklarını istiyor diye. Bu daha yüksek ücret talep etmenin makul bir yolu değildir. Bu bir sağlık tehlikesi ve gerekirse işçileri başka insanlarla değiştirmeye çalışmalıyız. Bu sıradan insanların ödemek zorunda olduğu haksız bir ücreti zorlamak için baş belası yaratmaya çalışan aşırılık yanlısı bir sendikadan başka bir şey değildir. Bu yüksek vasıflı bir iş değil ve mevcut ücretler çok iyi. Aynen öyle. Yeterince maaş alıyorsunuz arkadaşlar. İşi yapmak istemiyorsanız bırakın. Ee, yerinize yenileri gelsin. Bir sürü işsiz insan var. Teşekkürler. Köyünüze dönün. <clears throat> Yeterince iyi bir maaş alıyorsunuz. Hı hı. Oyunda muhafazakarlar ne istiyorsa tersini yaparsanız kazanıyorsunuz. Yanlış mıyım? Yanlışsın. Muhafazakarları oynayarak da kazanabilirsin aslında. Ya bu senin izleyeceğin yolla alakalı. Muhafazakarlarla aranı çok iyi tutarsın. Ortada gidersin, yine kazanırsın. Muhafazakar mesela dindar kesim toplumun yüzde on dördünü falan oluşturuyor. Bak benim aram çok kötü. Muhafazakarlar ne kadar? Toplumun yüzde dokuzu da burada var. Aram çok kötü. Ama oy verenler de vardır illaki aralarında. Bak da orta gelirlilerle aram çok kötü. yüzde otuz bir ama yani bu nüfuslara bağlı biraz da. Evet, bitti mi puanımız? Bitti. Devam. Eşitlikçi toplum. Özel uzay endüstrisi seviyesine yükseldik. İş güveni var, istikrar var, teknoloji var, gayri safi yurt içi hasıla yüksek, eğitim yüksek, bilim finansmanı yüksek. Özel uzay endüstrisi açıldı. Aynen öyle. Aynen öyle. on sekiz milyar bütçe fazlası veriyoruz. Ne yapacağım ben bu parayı ya? <laughs> Bu kadar fazla verdiğimiz için de, bu kadar fazla verdiğimiz için de gelir vergisinde düşüşe gidiyorum lan. Hadi bakalım. Hadi yine iyisiniz mendeburlar sizi. Ve eğitimde tamamen ateist eğitime <laughs> geçiyoruz diye bilmiyorum ama bilimde öne geçiriyor. Benimle alakası yok, oyunla alakalı. Bilimde öne geçiyorsunuz bunu yapınca. Bilimde öne geçmemiz lazım. Ben özür dilerim, benlik bir şey yok abi.
Ee, şimdi diğer sorunlara şöyle bir göz atalım. Obezite problemi var. Wow, ve giderek yükseliyor. <gasps> Çünkü ülkenin durumu çok iyi amına koyayım. Araba kullanımını düşürmemiz lazım. Ama ülke zengin olduğu için düşüremiyoruz. Hmm. Çözülecektir. Doktorlar hala niye grevdesiniz siz? Hı? Salak mısınız? Yaptık o kadar şeyi, hak verdik. Hastanelerin kalabalık olması problemini çözdük. Şekerim salak mısın? Anlamıyorum ki amına koyayım. Gay diyor. Süper popüler bir ünlü evleniyor ve siz misafir olarak davetlisiniz. Normalde hiçbir şekilde tartışmalı olmaz ancak bu aynı cinsiyetten bir çift ve ünlü. Ha, iki gay evleniyor. Çok ünlüler. Gider misin buraya diyor. Tabii ki giderim. Ha ha hayt. <laughs> Yine savaş çıktı ya. Göçmenlik arttı. Durdurun, sınıra asker yığın. Ya istikrarımı niye düşürdün? Orospu çocuğu, bölgede savaş çıkıyorsa bana ne ya? Almıyorum mülteciyi ya. Mülteci akını görüyoruz diyor. Almıyorum kardeşim, zorlama, dik sınıra askeri. Emlak balonu. Hayır ya. Mortgage patladı amına koyayım. Hayır. Nüfustan ötürü ve zenginlikten ötürü. Kira kontrolleri. Kira kontrolleri yüksek. Uygula. Bu problemi hak etmemiz lazım. Bağışçıdan talep. Ne istiyorsunuz? Teknoloji kolejleri açılsın ve full destek verilsin devlet tarafından teknoloji kolejlerine. Aynen öyle. Ee, araba emisyonu değil. Bizim sınır kontrollerine başlamamız lazım. Aa, başlayamıyoruz. Fuck. Neyse, sonraki el artık. Var mı başka halkımın işlediği bir, istediği bir şey? Bakıyorum. Bakıyorum. Araba kullanımını düşürecek bir şey var. Destekleyelim. Bir şey, bir arabayı bir kişi değil de bir arabayı dört kişi kullansın gibi. <clears throat> Trafiği çözdük mü? Hayır, trafik problemi başladı. Ha. Hmm. E, yol yapalım. Büyük ve yeni yol ağları yapalım. Hı hı. Evet. Aynen öyle. Çözdük. Görüşürüz. Sıkıntı çözüldü. Yol yaptım az önce. Büyük ve yeni yol ağları. Ben yaptım bu arada. Teşekkür ederim. Yasa dışı göçmenlik af örgütü. Ülkemizde kaçak göçmenler olduğunu herkes biliyor. Mevcut göçmenlere af teklif etmemiz ve onları herkes gibi çalışıp vergi ödeyebilen uygun vatandaşlar olarak kabul etmemiz için bir teklif getirildi. Ha, ülkemizde kaçak göçmenler var. Bunları diyor <clears throat> vatandaş yapalım, vergi ödesinler. Reddedildi.
Gayri safi yurt içi hasılaya bak. İnsanlar o kadar zengin ki çalışmıyor. Bu arada gerçekten böyle. Ya da ya şeyden patladı, pardon. Tamam. Anketler ne durumda? yüzde seksen beş. Güzel. Güzel. Yürütme süresinin uzunluğu. Bunu halletsek ya. Ne kadar gerekiyor? yetmiş mi? Yuh amına koyayım. Obezlik ne durumda? Ananızın amı, dışarıya çıktınız. Yemeyin orospu çocukları artık. Yani tablodan çıktı adamlar. Ben ne yapabilirim ki böyle bir durumda? Yemeyin. Her şeyimiz var. Ücretsiz okul yemeği veriyoruz. Al full'e çekeyim ücretsiz okul yemeğini. Daha nasıl engelleyebilirim ki? Ücretsiz gıda, şey, gıda ajanslarımız var. Devlet sağlık servisi iyi. E bu gayet iyi durumda. Bisiklet sübvansiyonumuz var. Yani bitirmek için her şeyi yapıyoruz ama adamlar yiyor. Yapacak bir şey yok. Sir Waffle ikinci ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah, hoş geldin. Sınır kontrolü, biyometrik kontrollere geçiş yaptık an itibariyle. Hı hı. <clears throat> Helikopter ha. Fazladan para basıp halka dağıtma olayı. O olay olmaz. Bir dakika. O olay olmaz. Çıkar onu aklından. Unut onu. Ticaret Konseyi. bir Mayıs'ı da tatil yaptım lan hadi alın lan. Allah belanızı vermesin. bir Mayıs full tatil. Al. Full boş gün. Beleş. Bunlara gerek yok. Okul tarih kitaplarını yeniden yazın. Okul tarihi derslerinde kullanılan ders kitaplarının çoğu modası geçmiş ve ülkelerimizin geçmişine ve başarılarına dair biraz cömert bir görüş yansıtıyor. Kampanyalar çocuklara tarihimizi öğretme biçiminde büyük değişiklikler öneriyor kampanyacılar. Modern bir tavır. Hmm. Ders kitaplarını yeniden yazın. Tarihli ders kitaplarının okullarımızda ne kadar önyargılı olduğu oldukça şok edici. Bu kitaplara bakılırsa tarihimiz şüpheli bir şekilde erkek, ırksal olarak saf ve hatasız. Oysa gerçek resmi son derece farklı olduğunu biliyoruz. Devam edemeyiz demiş. Rahat bırakın da bu tarihi yeniden yazmaya çalışan basit bir orta sınıf liberal suçudur. Geçmişimizin büyük devlet adamlarını ve askeri liderlerini modern düşüncenin merceğinde yargılayamazsınız. Aynen öyle. Siktirin gidin lan. Aa, eğitim kötüleşti. Özür dilerim. Tamam. Yeniden yazabiliriz. Yeniden yazalım. Sikim sizi. Neyse biz birazdan bir mali destek veririz. Toplarız ama sıkıntı yok. Parayla değil mi lan? Al bak teknoloji koleji. Bastım sonra çözdüm sorunu. Ağlamayın. Başkanım ben ne istersem onu yaparım. <laughs> İyice yoldan çıkıyor değil mi? Güç buldukça. Bu el para biriktirelim. Seçime ne kadar kaldı? sekiz tur. Okey.
Teknoloji back, e, backwater bitti. E, trafik sorunu da çözüldü. Bir porno yıldızı kamuoyu önünde onlarla bir ilişki yaşadığınızı ve onlara kararsızlığınızı bir sır olarak saklamak için sessiz para ödeyeceğinizi suçladınız. Sessizlik parası ödediniz. Nasıl ya? Ödemedim. Deli misiniz amına koyayım? Sikiştiysek sikiştik. Ben halkıma söylerim ki böyle bir şey olsa. Niye sessizlik parası ödeyeyim abi? Alo. Kasetimiz çıktı da. Sessizlik parası ödemişiz falan. Bana sormadın ki ödeyeceksin mi diye. Ben ödemem. Halkıma derim ki ey halkım. Sikiştim yani. Sen de yapıyorsun, ben de insanım ve ben de yaptım. Hatta derim ki bu yaşta bunu kaldırabilen ülkeyi nasıl kaldırır bir düşün derim. Ama işte bu halk ne anlasın bundan. Geri kafalı halk. <laughs> Salaklar. Neler neler yaptık sizin için. Hapishaneler. Kaldırıyorum lan hapishaneleri. Bu neymiş? Silahlı Kuvvetler Haftası. Okey. Şu eski politikaları bir gözden, gözden geçirelim. Bizden önceki hükümetin koyduğu davaları, şeyleri, ee, kuralları falan. Cinsiyet ayrımcılığı yasası. Okey. Alkol yasası kaldırırdım da neyse. Topluluk polisliği var. Av kısıtlamaları. Av yapmak yasak. Orospu çocukları, hayvanları öldürmeyin. İğne değişim programını biz yaptık. Mahkum oylamaları. Tamam olsun hadi. Ölme hakkı var. İstediğiniz gibi ölebilirsiniz istediğiniz zaman. Kendi otosave alıyor. Benim almama gerek yok. Bu neydi? Teknoloji kolejlerini falan açtık. Eğitime yatırımı çok yapamamıştık. Biraz daha yapmamız lazımdı ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Hangisiydi o acaba amına koyayım? Bilim finansmanı. Yo, full. Devlet okulları, öğrencilere dizüstü bilgisayar dağıtıyorum. Amına koyduklarım. Böyle de bir başkanım işte. Beleş bilgisayar. Artık oradan modern ders. Ya işte halkım. <clears throat> Tanık koruma, koruma programını da e, uygulamaya alıyorum. Suç tamamen bitsin artık. <clears throat> Ne durumdayız? Güzel. on üç milyar fazla veriyoruz. Çok iyi, çok iyi. Kaç tur kaldı seçime? altı tur. Güzel. Ee, halkın istediği devlet konutları istiyor halk. Nasıl yani? TOKİ mi? Hmm. Emlak balonunu bitirecek diyor. Tamam, TOKİ yapıyorum. Durumu olmayan vatandaşa devleti ev veriyor. Full, hem de full destek. Durumu olmayan vatandaşa devleti veriyor lan evi beleşe. Devlet değil miyim? Veririm, para veririm.
Gençlik kulüpleri kuruyorum. Gençlerimiz boş gezmesin, uyuşturucuya düşmesin. Gelsinler, eğlensinler. İnsan kaçakçılığı. Düzenli bir insan kaçakçılığı teşebbüsünde konteynerlarda saklanan insanlar yakaladık. Ne yapalım? Kalmalarına izin verin, sınır dışı edin. Yani get, sizle mi uğraşacağım? <laughs> Biz buradakilerle zor uğraşıyoruz be. Etnik azınlıklar niye üzülüyor acaba? Siz almışsınız pasaportunuzu, gelmişsiniz. Ne güzel. Onlar da alsın gelsin kardeşim. Ben her kapıya geleni alamayız ki biz bu ülkeye. Abur cubur vergisi koy. Aa evet lan, abur cubur vergisi koyabilirim. İyi dedin onu. Lan bir dahaki tur koyalım. Su kıtlığı mı çıktı? Lan Ekrem İmamoğlu. Sıcaklık yükseldiği için çıkmış. Ben ne yapayım amına koyayım? Sıcaklık yükselmiş. Ne yapabilirim? Orospu çocuklar üfleyeyim mi güneşe? Ya bu halk da bak. Ondan sonra Bahadır küfrediyor. Tabii eder. Yani nasıl çözebilirim ben bu problemi? Ortalama sıcaklık düş. Bak hep de çalışıyoruz biz bayağı ayrıca çevre için yani yapacak bir şey yok. İşlerin önemli bir kısmı artık doğası geç, gereği geçicidir. Ve genellikle büyük uygulamalar tarafından son dakikada planlanır. Bu işlere büyük bir esneklik sağlar. Ancak aynı zamanda iş güvencesinin olmaması. Ya kanka ne diyoruz? İşçi hakları yeterince var işte ya. Zenginleştikçe götü başı dağıttınız anasını satayım. Fakir kalacaksınız ha. Neyse başladı mı konuşma? Daha başlamamış. Şimdi size ben bir abur cubur vergisini dayayım da al. Biraz kilo verin. Siz şu unuttunuz fakirliğin ne olduğunu. Siz unuttunuz. Kırsal kalkınma hibeleri dağıtıyoruz devlet olarak. Kırsal kalkınsın diye. Esti öyle. Daha katı sürüş testleri. Aynen öyle. Testleri zorlaştırın. Öyle her önüne gelen şey alamasın. Adı ne? Ehliyet. Ne oluyor? Ulusal madenlerimizden çıkarılan madenler için küresel talep düştü. Ama sikerim sizin. Bak siz benim önüme taş koymak için mi bu oyunda varsınız? Bu ne lan? Tam her şeyi düzlüğe çıkarıyorum. Gökten koca bir penis düştü ülkenin üstüne. Yarısı öldü vatandaşlar <laughs> falan. Bu ne saçma bir şey oğlum. Dış güçler hep. Atan hoş geldin. Ee, vergi. Boş evler vergisi koysam emlak balonunu patlatırım. Tatava yapmayın lan. Ödeyin işte, Allah Allah. Kaç tur kaldı? dört tur. Var mı istediğiniz bir şey? Zorunlu okul sporları koyuyorum. Gençler biraz spor yapın. Bana kızmayın. Geleceğiniz için, sağlığınız için gençler. Emlak balonu bitti. Teknolojide o kadar öne geçtik ki dünyaya göre teknolojik avantaj kazandık. Arkadaşlar Türkiye olarak öyle bir noktaya geldik ki dünyaya göre teknolojik avantaj noktasındayız şu an.
Biz de böyle bu iş. Kaç tur kaldı seçime? Şu halka bir konuşalım. üç tur kalmış. Aga! Biz başa gelince sikiş sokuş. Helal be. Devam et. Çok iyi. Zikirmatik yapalım mı lan? Ne zikirmatiği, dur de. Her şey o kadar iyi ki ne yapacağıma karar veremiyorum şu an. Olamaz. Nasıl bu kadar iyi olabildik? Öteki tur ben bir görev süresini on yıl yapayım da görün amına koyayım siz. <laughs> Ee, bakalım istedikleri bir şey var mı? Refah Dolandırıcılığı Departmanı. Ee, devlet refah ödemelerinde bu kadar çok para verdiğinde paranın doğru bir şekilde hedeflenmesi carçurt. Orospu çocuklarına bak sen. Hemen peşine düştük paranın. Temiz enerji teşviklerine yatırım yat, yatırım yatırım yapıyoruz. Porno sitelerini serbest bırakmak istiyorum. İnternette sansürü sıfıra indiriyorum. Basın özgürlüğü yüzde yüz. Full artı full basın özgürlüğü. Abi pornoyu serbest bırakabilir miyiz artık? İnternette sadece pedofili ve terör organizasyonları yasak olacak. Onun dışında her şey serbest. Tabii bir de bir gerçek tecavüz görüntüleri falan hariç. Gerçi onlar internette ne arasın. A- şey federaller kapınıza gelir ve ananıza hükmeder öyle şeyler yaparsanız. Ne yokmuş? Pedofili porno yok. Zoofili yok. Tecavüz, cartçurt, vahşet falan filan yok. Başka ne yoktu lan? Terör örgütüyle alakalı herhangi bir şey yok. Onun dışında hiç umurumda değil. İstiyorsanız arkadaşlarınızla toplanın. İşemeli porno partileri verin ve bunun videolarını çekip internete koyun. Bu bizim hiç umurumuzda değil arkadaşlar. Nekrofili serbest mi? Ölmeden önce adamdan izin aldıysan serbest. Ama adamdan izin almadıysan o da yasak. Hastalanırsan sigortan karşılamaz ama. <laughs> Önlemini al söyleyeyim. Gerisi beni hiç devletim ben. Bana ne lan senin ne yaptığından. Hiç ilgilendirmiyor. Hiç. Nerede o? Dur bekle, sansürcülüğü bulacağım. Birleşme. Büyük bir internet şirketi ana rakiplerinden birini satın alıyor. Bana ne lan? Yedirmeseydi kendini. <laughs> Serbest piyasa. Ben bilmem aga. Devam devam. Havalimanı genişletme. Reddedersek reddediyorum. Havalimanı genişlemesin. Biz çevreciyiz. Yeterince büyük şu anki havalimanımız. Teşekkür ederim.
Verilerimiz harekete geçmezsek çevre protestocu olacağını söylüyor. Ne? Çevreciler için daha ne yapabilirim? Kafayı mı yediniz amına koyayım? Salaklaşmayın. Obezlik ne durumda? Vay aç orospu çocukları vay. Ya ben daha ne yapayım size? Her şeyi yaptım. Abur cubur vergisi getirdim. Bisiklet dağıttım beleş. Devlet beleş bisiklet dağıttı ya. Sağlık servislerini iyileştirdim. Gıda standartları ajansı kurdum. Zorunlu okul sporu koydum. Ücretsiz okuldan taze meyve sebze dağıttım. Ücretsiz okul yemeğini kaldır. Kanka bu azaltıyor bunu. Niye kaldırayım? Doktorlar hala niye grevde? Bunları da anlamak mümkün değil. Vallahi işçi haklarını alırım elinizden ha. Alırım bak. Alıyorum lan. Git lan doktora, şeye, <laughs> hastaneye. Bunlar yeter ama yani. Ülke nerelere gelmiş hala car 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 car. Tam çok almadım. Biraz aldım. Biraz sınırlandırdım sadece. Çünkü insanların sağlık hizmeti alması lazım. O kadar para kazanıyoruz be. Ücretsiz göz testleri. Devlet yapıyor. Beleş. Para vermenize gerek yok. Sigortanız var yok. Hiç önemli değil. Çok iyi. Hı hı. Kaç tur kaldı? Bir tur kaldı seçime. Yarrağı yedik. Bir konuşma yapalım. Geçen al unuttuk konuşma yaptığı. bire üç, bire üç, ikiye iki. Orduyu niye güçlendireyim ki? Ben orduyu feshedeceğim birazdan. Ne yapacağım orduyu? Ordu, oğlum ordu bir işime yaramıyor ki. Yani ülkede orduluk herhangi bir şey yok. Anladın mı? İndirdim ordu harcı. Gerçi ne kadar değişiyor? üç milyar amına koyayım. Ver ulan. Ver. Boş yapmayın. Ne yapacaksınız o kadar parayı? Hiç gerek yok. Seçimlere gidiyoruz sanırım. Hı hı. Doğru. Neo Sömürge Birliği bitti. Yüzde sıfır amına koyayım. İttihatçılar yeniden seçildiği için bu tarihi bir gece. Huhu! İşte ülke böyle yönetilir. Daha bunlar başlangıç tabii. Bunu dur bakalım kovacağımız birisi var mı? Ekonomi Bakanı'na bak sen. Vay orospu. Git la. Vergiciyi de kovuyorum. Gidin la. Ekonomi Bakanı alalım yeni işe. bir nokta dokuz dindar kesim bu bizi tefe koyar amına koyayım.
Aldım bunu. Vergi bakanı alıyorum bir tane de. <clears throat> Bunu da aldım. Efendim yaklaşık altı saat süren bir yayın oldu. Çok uzun süredir bu kadar uzun yayın yapmıyordum bu arada. Belki bir senedir falan yani belki de. Güzel bir yayındı ama çok dolu dolu geçti benim için. Gelen destek veren herkese çok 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 teşekkür ederim. Bir yarınki yayında görüşmek üzere diyorum. Sizleri öpüyorum. Dününüz bugününüzde, bugününüz yarınızda aynı olmasın efendim. Geliştirin kendinizi.
Gününüz yarınız da aynı olmasın efendim.
Herkese tekrardan çok teşekkür ederim.
Geliştirin.
Bizden kim açık? Eren açık. Sizi de Eren'e yollayayım. Bye bye. Güle güle. Cu cu cu. Niye gitmedi?